Genele baktığımız zaman evet yüzde otuz üç bir zam aldık.
Adaletsiz olur. Hı hı.
Şehir içi toplu taşımada yüzde otuz üç zam aldık. Vatandaşımızı düşünerek aldık. Emin olun vatandaşı düşünerek aldık. İşimizi gördü mü? Çok şükür. Yani en azından zarar kısmını durdurduk. Biraz önce söylediğim gibi yani maliyetlerimiz her branşta çok arttı.
Doğru. Sayın Başkan, şimdi az önce örnek e, vereceğim demiştiniz. Kampüs otobüslerine girelim.
Evet.
Bir de e, kampüs otobüslerinden bahsederken şimdi burada öğrenci taşımacılığı da yapılıyor.
Evet. Evet.
Hem öğrenciler açısından durum ne durumda? Bu örneklemeyi yapın. Bir de e, şoför esnafı bu süreçte yalnız mı? Büyükşehir ya da kurumlar bu işlerin neresinde bir destek veriyor mu, vermiyor mu? İlişkiler nasıl, destekler nasıl?
Şimdi biz büyükşehir kısmında çok şükür hiç yalnız kalmadık.
O konuya da girelim isterseniz. Hı hı.
Balıkesir Şoförler Odası olarak. Balıkesir Şoförler Odası diyorum, biraz daha anlatayım. Bizim on beş ilçede de şoförler odamız var.
Evet.
Hepimizi topladığınız zaman sadece ruhsat sahibi, yanımızda şoförler, çalışan şoförler hariç.